Değil mi? Eve gidiyor. Anne, eve gidelim mi?
Efendim? Doktora gidelim, ilaç versin bize.
Ya eve gidiyoruz.
Doktor bize ilaç verecek.
Ya eve gidiyor.
Bakayım ateşin düşmüş mü? Düşmüş mü ateşin?
Düşü.
Düştü mü?
Düşü mü?
Başın ağrıyor mu?
Ya. Çocuğu makide. Ve ateşi makide.
Ateşin mi var?
Ateşi makide.
Başın ağrıyor mu?
Yok, başı.
Geçti mi?
Yok, kişi.
Karnın ağrıyor mu?
Yok.
Ağrımıyor.
Ayırmıyor, almıyor.
Aa, ağrımıyor. Tamam.
Bu.